yüz Minecraft oyuncusu çağırdım ve ne inşa ederlerse onu ödeyeceğim. Mesela bu bin dolarlık iPhone, on beş bin dolarlık araba ya da elli bin dolarlık elmas yüzük gibi. Sunucu challenge'ı başlat. Blokların rengi bütçelerini temsil ediyor. on dolarlık, beş bin dolarlık ve elli bin dolarlık bölüm var.
Baksana, on dolarlık bölümde doğan insanların hepsi kaçtı.
<laughs> Çıktılar. McDonald's'ta daha çok para kazanırım deyip çıktılar. yirmi beş bin dolarlık inşalar nasıl gidiyor?
Güzel. yirmi beş bin dolardan daha aza patlayacağı için Twitter inşa etmeyi düşünüyordum.
Oo, şu kimse çok iyi Pokemon kartı inşa ediyor bence. on beş bin dolar kısmında çok akıllıca bir hareket.
O da ne? Bir dakika, daha on beş dakika oldu ama şu oyuncu koca bir mutfak yaptı. Yok artık, düğmelere bak, şuna bak.
Evet ve sonunda bu kısmın kazananı yüzde yüz o olacak.
İşin ucunda on beş bin var Jesus, daha çok çabala.
Oyun bilgisayarı yapmaya çalışıyorum ben.
Neredeyse hiçbir şey yapmamışsın ve yirmi dakika geçti bile.
Yarışmacıların dikkatine, yapacaklarınızı bitirmek için otuz dakika kaldı. Bol şanslar.
otuz dakikan kaldı. Ne yapıyorsun öyle?
Ben bu işte berbatım. Ne yapıyorum biliyor musun?
Ne?
on üç bin kilo barbekü sosla dolu bir varil.
<laughs> Ne dedin?
İşim bittiğinde Amazon'dan alacağız.
beş bin dolarlık kısımda üç kişi oyun bilgisayarı yapıyor ama kesinlikle en iyisi bu.
Aa, bu eleman Bitcoin yapmış. Şu an yirmi beş bin ettiği kesin. Geçen yıl bunu yapsaydık Bitcoin burada olurdu ama şimdi burada.
Swifty.
Nasıl gidiyor?
Neler yapıyorsun öyle? Bu tuvalette golf oynamaya yarayan şey mi yoksa?
Evet.
Demek aynı anda iki ayrı deliği tutturmak istiyorsun.
elli bin doların altında istediğin her şeyi alabilirdin. Tuvaletimi seçtim.
Hey, golfü de unutma.
Altın tuvalet kağıdını da unutmayın.
Bence abone olun çünkü çağırdığımız yüz oyuncu da kanala abone oldu. Beleş bir butona basmadınız diye elli bin dolarlık altın tuvaleti kaçırırsanız çok üzülürüm.
Pac-Man!
yedi dakika kaldı. Aşırı gerilmiş durumdayım.
bin dolar için yarışıyorsun ve bence en iyilerden birisin. Şansın var.
Aynen öyle. Hadi bakalım.
Pekala, yarışma an itibariyle bitti. Kazananı seçelim. on dolarlık kısımdan başlayalım. Oyundan çıkmayan ilk kişi Toxic Waste yapmış.
Harika bir şeker. Bence on dolarını akıllıca değerlendirmiş.
Ha, sıradaki ise Feastable çikolatası yapmış.
mister B mi?
Sıradaki.
Bu kadar Tootsie Roll sadece on dolar mı ediyor?
Bu az bile.
Çok az.
Feastable çikolatası olmasaydı bu arkadaşa oy verebilirdim. on dolarlık kısmın kazananı Feastable oluyor. Evet, taraf tuttum.
Bırak o zaman.
Çocuklar, elli doların kazananını seçin.
Bu da ne böyle? Yoksa bir hamster mı?
Hamster'a puanınız kaç?
Ben on puan veriyorum.
Gözleri ruhsuz bakıyor. Ben yedi veriyorum.
beş.
Ben on üzerinden beş vereceğim. Çok da beğenmedim.
Benden on çalışır çünkü hamsterları seviyorum.
Sırada bu Mario şeysi var.
on üzerinden on puan.
on üzerinden dokuz.
Ben beş vereceğim çünkü sadece yarısını yapmış.
Ne?
Chandler acımazsın. Ben iki veriyorum.
Ben beş veriyorum.
Kazanan hamster.
Ve yüz dolarlık kısımdayız.
Aman tanrım.
Görünüşe göre buradaki herkes çuvallamış.
Bunlar berbat. Geçelim.
O zaman beş yüz dolarlık kısma geçelim. Elimizde beş yüz dolarlık bir monitör, beş yüz dolar değerinde bir dondurma ve uçak bileti var. beş yüz dolarlık malzeme istiyorum, yemek yapmayı öğreneceğim.
Bu oldukça iyiymiş. Çok iyi yapmış.
Bu harika.
MetaQuest iki V R cihazı ekiple Among Us oynamak için.
Ekiple birlikte Among Us.
Hangisi en iyisi?
Jimmy, uçak biletini seçiyorum ama önce nereye gittiğini öğrenmek istiyorum. Maestro!
Dur biraz. Adı Not Maestro.
Oh, Not Maestro! Kazanır ve biletini alırsan nereye gideceksin?
Ailemi görmek için Amerika'ya gideceğim. Covid'den beri onları görmedim.
Aa, Nolan sence kaç puan?
on tam puan. Adam ailesini görsün.
on.
on.
Sanırım puanım on.
E çıkıntılık yapmak istemiyorum, benden de on.
Sonunda ailene kavuşacaksın. Uuu.
Çok teşekkürler.
Sırada bin dolarlıklar var.
bin dolarlık bir laptopta Minecraft'ı böyle oynayamazsın dostum.
on üzerinden kaç veriyorsunuz?
Üzerinde Apple logosu var. dört puan.
dört veriyorum.
beş.
dört buçuk.
dört.
Sıradaki.
Pac-Man mi? <gasps> Jeton bölmesi bile var.
Çok güzel yapmışlar. Ben sekiz veriyorum.
on üzerinden yedi.
on üzerinden dört.
dört mü dedin sen?
Jimmy acımasız. Ben sekiz veriyorum.
Ben de sekiz veriyorum.
Öne geçti. Ama çok sürmez. Teleskop da iyiymiş. Bakınca Satürn görünüyor.
Teleskoba kaç veriyorsunuz?
Bu harika. Benim puanım sekiz.
Kazansın istiyorum. dokuz.
Ben yedi veriyorum. Ay daha iyi.
Kazansın istiyorum. Bu yüzden sekiz.
Kazansın istiyorsan neden on vermedin?
on puan hak ettiklerini düşünmedim.
O halde ben sıfır veriyorum.
<laughs> Ciddi misin Chandler?
Senin yüzünden adamın teleskobu olmayacak. Çok ayıp.
Kazanan Pac-Man oluyor. Sırada beş bin dolarlıklar var.
Davul beş bin dolar mı ediyor yani?
Evet, edebilir.
Shred.
Ne haber çocuklar?
Pekala, anlat bize. Neden davul istiyorsun?
Anime cosplay grubunda çalıyorum ve benim şu anda iki tane trampete çok ihtiyacım var.
Bu yüzden sana puanım sekiz.
Sen o elindekini nereden buldun?
Beni anime ile tavladı. Puanım on.
Benden de on puan.
yedi veriyorum.
altı veriyorum.
Sanırım Chandler daha çok gitardan hoşlanıyor.
beş bin dolar için ilk sırada olanın kırk bir puanı var.
Bunu geçmesi çok zor olacak.
Belki Alyans onu geçebilir. Ne dersiniz? Bu da ne?
Korkman, bize ne yaptın?
on bir yıllık sevgilim için nişan yüzüğü.
Oo, vay canına. Kazanırsan teklif mi edeceksin yani?
Kesinlikle.
on üzerinden on puan.
Minecraft aşkı on puan.
on üzerinden on veriyorum.
on üzerinden on veriyorum.
on puan veriyorum. Bir alyans kazandın.
Senin yüzünden diğer eleman davul çalamayacak.
Aa, tüm kariyerini mahvettim.
Bryson.
Bryson.
Bize ne yaptın?
Oyun bilgisayarı.
Peki NordVPN'de kurdun mu?
Tabii ki.
Güzel, çünkü bu videonun sponsoru onlar.
Reklam için seni kullandık.
Bryson, iki yıllık paketlerine üye olursan NordVPN'in sana bir indirimi olacak. Eğer NordVPN slash MrBeast Gaming adresine gidersen dört ay bedava.
Çok iyi, öyle değil mi?
Harika.
Daha da iyisi aynı anda birden fazla cihazla kullanabilirsin.
Kaç tane?
Aklındaki sayı neyse ona bir ekle.
Vay canına.
Peki NordVPN'iniz bağlı konumdayken fidye yazılımlarını önlediğini biliyor muydunuz? NordVPN slash MrBeast Gaming adresine gidin, fırsatı yakalayın'a tıklayın.
Tıklayın!
Bryson, NordVPN'in hatırına sana oyun bilgisayarını alacağım dostum.
Mükemmel. Teşekkür ederim.
Şimdi sırada on bin dolarlıklar var.
on bin dolar kazanmak varken kaçan kim?
Baksana, bunlar Kuzey Carolina'ya gidip gelmek istiyorlar. Ama dürüst olayım, bu kadar kötü olan birinin Kuzey Carolina'ya gelmesini istemem açıkçası.
Bence de sıfır.
Sıfır.
Sıradaki şey bir yüzük. Ama mücevher koymayı unutmuşlar.
Hayır, mücevher Shrek'in suratı.
Oh!
Aman tanrım!
İyi görünüyor. Puanım yedi.
Benim de puanım yedi.
Ben sekiz verdim.
Benim puanım da yedi.
on bin dolarla bir şeyler yapmak çok da kolay değil. Puanım sekiz.
otuz yedi. Hiç fena değil.
Sırada bir araba var. İkinci el Jeep Wrangler karım için.
Arabanın alt takımlarını bayağı iyi yapmışlar.
İçi için aynı şeyi söyleyemem.
Sizce aptal bir Shrek yüzüğünü mü seçelim yoksa karısına araba almaya çalışan bu adamı?
Benim arabaya puanım yedi.
Ben dokuz puan veriyorum.
Benden de sekiz.
Evet, ben de sekiz vereceğim.
Cipleri sevmem, ben altı vereceğim.
Jeep öne geçiyor.
Jeep'i geçmesi kolay olmayacak.
Oh, just wanna rolly rolly rolly.
Saati bitirememişler.
Zamanları kalmamış.
Saate ihtiyacı var gibi.
Hey Layla, seni sunucuya çektim çünkü...
Karının arabası olacak. Woo!
Gerçekten evli misin?
Ha, evet. Kani, selam vermek ister misin?
Aa, merhaba Kani.
Merhaba.
Kani, bir inekle evlendiğin için tebrik ediyorum.
Buna değdi.
Halinden çok memnun.
Sonunda!
Şimdi de on beş bin dolarlıklar. Buradan itibaren işler ciddileşiyor çünkü meblağ büyük.
Tıpkı neden mağarada olduğu bilinmez bu elmas gibi.
Mağaradan nasıl elmas alınır bilmem. Sıradaki hadi şu yelkenliğe bakalım.
Oo, bu harika.
Gerçekten de öyle.
Hey Nix, ne haber?
Aman tanrım, merhaba çocuklar.
Tekneni oylamadan önce bize ne olduğunu söyler misin acaba?
Bu oldukça küçük bir tekne. Sadece arkadaşlarla gölde vakit geçirmek için.
Daha önce tekne kullanmıştım. Bu yüzden puanım dokuz olacak.
sekiz veriyorum.
on üzerinden yedi veriyorum.
Nix, ben puanlarken duymamıştın. O yüzden ben de sana sekiz veriyorum dostum.
Beni deniz tutar. dört vermek zorundayım.
Sırada Charizard kartımız var.
Eğer yenilirse onu yenecek şeyin dibinde olması çok üzücü olacak.
Charizard'a puanınız nedir?
on.
on.
Pokemon'u severim. sekiz.
Bu durumda Nix'ten yana olmalıyım. O yüzden ben altı dedim.
Ama Jimmy, bu Pokemon.
Nolan, seçimini yap. Sence bu kızın teknesi mi olsun yoksa diğerinin Charizard'ı mı?
sekiz vereceğim.
Aman tanrım.
Evet.
Sırada başka bir yüzük var. Aa, Mark.
Merhaba.
Ne yaptığını anlat.
Aa, sonunda sevgilime teklif etmek istiyorum. Bu yüzden küçük bir düğün seremonisi bile hazırladım.
Tamam, on.
Ben yedi vereceğim.
Ne diyeceğim? Aşk Pokemon'dan daha önemli. on puan.
Benden de on.
İyice izdivaç kanalına döndük. Ben de on veriyorum.
Bu demek oluyor ki bir kez daha kazanan yüzük. Mörka kazandın.
Şaka yapıyorsun. Teşekkür ederim, inanamıyorum.
Evleniyorsun Mark. Umarım hazırsındır.
Tek eksiğim buydu.
<laughs> Sırada yirmi beş bin dolarlıklar var.
Bu sahiden bir kasa altın mı?
Jimmy, dürüst olayım, yirmi beş binlikler pek iyi değil. Adam resmen kocaman bir tek tek yapmış. Şimdi elli binliklere geçelim bakalım.
Yine de bir kazanan seçmemiz lazımdı. O yüzden biz de bu arabayı seçtik. Ve sonunda elli bin dolara geldik. Ama ilk sıra boş.
Sanırım elli bin az geldi.
Millet, tekneye puanınız?
Jimmy, yalan söyleyemeyeceğim. Benim gözümde birinci sıradakinden hiçbir farkı yok.
Hiç şansı yok.
Ama şuradaki gerçekten iyiymiş.
Şimdi işler kızışıyor.
Swifty, bize ne yaptığını anlat.
Altından bir tuvalet ve tuvalet kağıdı, bir de Novelty golf oyun seti.
Güzel. Benden yedi puan.
on üzerinden altı buçuk.
sekiz veriyorum.
Ben yedi veriyorum.
Evet, şu anda birinci sıradasın.
Harika, teşekkürler.
Paradan taht.
elli bin dolardan ona bir sandalye yapmanı istiyor.
Bak, bu diğerlerine göre daha iyiydi. Diğerleri için ne derler şey, tahmin edilebilir.
Normally. Normal.
Merhaba.
Paradan taht nedir, anlatır mısın bize?
Tam tamına elli bin dolar edebilecek bir şey düşünüyordum. Çok konforlu, üstünde de bir yastığı var.
on üzerinden yedi.
Ben biraz arttırıp dokuz veriyorum.
on üzerinden sekiz.
Yarışta kalmalı. sekiz.
Aman tanrım. Normally normal. Artık birinci sensin.
Yarış kızışıyor.
Tamam, sırada waffle makinesi var. İşin ucunda elli bin gerçek dolar olduğunun farkında değiller mi acaba? Şimdi gelelim en sonuncuya. Bu da ne? Parayı sevmiyor mu bunlar?
Yok artık Jimmy, yazana bak.
Araba sanırım yazıyor. Sanırım da ne demek Moonlight? Mevzu elli bin dolar.
Millet, paradan tahta dönelim. Normally normal, tebrik ederim. İkinci oldum ve hiçbir şey kazanamadım.
Ne? Beni fena kandırdın.
Aslında bu da şakaydı. Sen kazandın.
Ne aptal adam, yaşasın.
Gerçekten paradan taht mı yapacaksın?
Aynen öyle.
Kazanmana sevindim. Abone olun millet, belki sıra size de gelir.